İki lafı bir araya getirmekten acizsiniz. Akıcı bir yayın sunmaktan acizsiniz. Konunuz yok, başı yok, sonu yok. Yani hiç ömrünüzde bir kere kompozisyon yazdınız mı? Yazmamışsınız belli, çünkü giriş, gelişme, sonuç diye bir şey vardır. Hiçbirini yapamıyorsunuz. Analiz nedir bilmiyorsunuz, yorum nedir, gündem nedir bilmiyorsunuz. İzleyicinin nabzı nedir bilmiyorsunuz. Toplum ne düşünür önemsemiyorsunuz. Sadece şak şak çekenlere bir şeyler söylüyorsunuz. Onlar da ne söyleseniz he diyorlar. Değil mi? Onlar da zaten benim kanalımdan banladıklarım, şutladıklarım, gönderdiklerim. Kendinizi avutuyorsunuz. Kendinizi avutmaya devam edin. Dediğim gibi hap gibi yutarım. Ancak dediğim gibi helada çıkartırım. Kanalizasyonda gezersiniz. Sizin gibileri çok gördük. Çok da göreceğimize eminim. Yakında başka yollardan görüşeceğiz. Yani kanuni yollardan öyle bir görüşeceğiz ki şaşırıp kalacaksınız. Bekleyin. Biz yavaş yavaş, santim santim, adım adım çok ağır bir şekilde geliyoruz. Her şeyin hesabını bir şekilde vereceksiniz. Biz yaptık, yanımıza kar kaldı. O da bizim yaptığımıza karşı pustu kaldı zannetmeyin. Bekleyin, sıranızı bekleyin. Sizi de bir gün o çemberin içine alacağım, hapsedeceğim, çıkamayacaksınız. Ve o çemberin içine kanalizasyon bağlayacağım. Daha pis kokmaya devam edeceksiniz.